Pazartesi günü saat altı gibi ateşim yükseldi. Zaten boğazlarım da ağrıyordu. Aşağı indim, hastaneye indim, özel hastaneye. Ateşimi ölçtüler, otuz yedi buçuk. Dedi bana ki oradaki hemşire arkadaş dedi bana ki abi dedi sen dedi doğru dedi Sadri Konuk'a git dedim. Niye? Sen de dedi korona olabilir dedi. Ayşe de geldi benimle beraber. Oradan biz yetmiş beşinci polis karakolunun merkezine gittik. Derdimi izah ettim. Dedim bana dedim yardımcı olun. Sokağa çıkma yasağı var. Yardımcı olun dedim. Ben dedim hastaneye gideceğim. Veya dedim siz götürün beni. Abi dediler bana evine git. Ambulansı çağırsın gelsin. Dedim ben dedim buraya geldim. Şu anda evim buraya nereden baksan üç yüz metre. Bir daha dedim yürümeyeyim. Buradan dedim gelsin alsın beni. Olur abi dedi. Orada ambulans ararken yüzümde maske var. Ee, bir tane sivil polis çıktı, gençten bir çocuk. Böyle yaptı. O uzak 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 uzak. Aramızda nereden baksan altı yedi metre var. Şimdi ben konuşacağım ondan. Derdimi izah edeceğim ama o anda yüz on iki ile görüşüyorum ben. Tabii kızdım ister istemez. Yaş itibariyle. Bir kere vatandaşa böyle davranılmaz. Adresimi verdim. Ambulans beni geldi aldı. Dedim nereye gidiyoruz? Dedi ki Bahçeli Devlet Hastanesi. Dedim Sadri Konuk'a hayır dedi. Orada dedi yer yok dedi. Oraya gidiyoruz dedi. Götürdüler beni Bahçeli Devlet Hastanesi'ne. Hemen içeri girdik. Kayıt mayıt derken dediler bize ki siz dediler akciğer tomografisi çekeceksiniz, çekti, çekeceksiniz. Ben de tamam dedim. Ayşe çekti, sonra ben çektim. Geri geldim. Dediler bana sen koronasın. Nasıl dedim, nasıl dedim ben. Şu anda da ciğerlerin rahatsız. Dedim ben dedim zatürre başlangıçıyım. Bir de dedim kanımda dedim mikrop var. Kanımı da aldılar. Kanımı aldıktan sonra tamam dediler teşhis doğru, sen korona hastasısın. Ne yapacağız dedim. Sen dediler hastaneye yatıracağız. Dedim koronalıların arasında mı? Evet dedi. Ya dedim ben dedim korona değilim ya. Sen ne biliyorsun dedi. Biz dedi doktoruz dedi falan bilmem ne. O anda beni yatıracaklar. Hani kesin. Ben dedim ona yatmak istemiyorum dedim ona. Yok yatacaksın eve dedim, eve gideceğim dedim. Ama tabii bu arada ben onlara kanser olduğumu, ben onlara şeker hastası olduğumu, tansiyon hastası olduğumu söyledim. Çünkü dedim yanlış bir işlem yapmasınlar dedim. Aşağı yukarı üç saat kaldım orada tahlillerin sonuç çıkması için. En sonunda dediler yatıyorsun dediler. Dedim koronalıların arasında evet dedi. Dedim eyvah. O anda dedim ben dedim eve gidiyorum. Yine sokağa çıkma yasağı var. Nasıl dedim eve gideceğim? Dediler bana ki çağır dedi birisini seni gelsin alsın. Dedim sokağa çıkma yasağı var. Hiç ilgilenmiyorlar. İlgi sıfır. Neyse ben o verilen Covid on dokuz şeyini o güne attım mesaj. O gün beni geldi aldı. Geldim eve. Kendimi izole ettim. Salı günü gene sokağa çıkma yasağı var. Çarşamba günü doktora gittim. Doktora derdim dedim, anlattım. Özel doktor bu. Doktor Hasan Bey, Allah razı olsun ondan. Derdimi anlatınca abi uzak dur dedi benden dedi. Sen de dedi o anda e, bilgisayardan Hastanenin şeyine girerek, sistemine girerek çektiğim filmi görüntüledi. Dedi abi filme göre doğru ama dedi başka tahliller de var. Onlar da yapılması lazım dedi. Hem kan var dedi, hem burundan boğazdan dedi şey kültür alacağız dedi. Aşağı yukarı burada dedi iki üç saat kalacaksın ama dedi, o şey dedi hemen verilmiyor dedi. Boğazdan, burundan alınan tahlil. Dedim ne zaman veriliyor? Dedi yarın verilecek dedi. O dedi devlette yapılıyor dedi. Tamam dedim ben de. Ama dedi eşinin de dedi yapılması lazım dedi. Çünkü o da onlar beraber yaşıyorsun. Tamam dedim yapılsın. Yapıldı, yaptı, etti. Tabii e, bu arada e, kandaki mikrop olayı bende yüzde yetmişin üzerinde. İşte iğne verdi, ilaç verdi. Bir de o korona ile verilen bana ilaç var. Onu da parayla aldım. Yani onu şu anda diyorlar ki mesela her şeyi karşılıyorlar ama maalesef ben onu parayla aldım. Ben burada yetkililere sesleniyorum. Ertesi gün doktor beni arıyor. Hüseyin abi diyor, sen diyor korona değilsin diyor. Testin negatif çıktı. Şimdi e, orada bana polisin yaptığını, arttı o devlet hastanesi, Bahçeli Devlet Hastanesi'nde bana doktorun yaptığını, ben yaşlı bir insanım. Ben onu gidip onları arayamam. Ama etik değil. Yani bunlar acaba Sağlık Bakanlığı biliyor mu? Bu belki bu Sağlık Bakanlığı bu sesimi duyarsa gitsin oradan hesabını sorsun. Ben kimseye hakaret etmedim. Kimseye bir şey söylemedim. Hepsinin başım üstünde yeri var ama bunlar etik değiller. Biz altmış yaş üstü insanlarız. Yani yaptıkları iş yanlış. Benim kendim anladım. Katılırsın katılmazsın. Yani Sağlık Bakanlığı kalkıyor da yüzde üç kişiye e, tahlil yapıyor. Yüz üç kişiye. yüz kişiden üç kişiye. Korona diyor işte şu kadar. Öyle bir şey. Sen Türkiye'nin tamamını yapalım kaç kişi çıkıyor. Bilmiyorum ben. Ben sadece yorum. Şimdi ben e, buradan nasıl hastaneye gittim. İzah ettim. Oraya gittiğimde tabii e, bana korona söylediler. Onları onlara baksaydım, hastanede yatsaydım korona değilim. Orada korona olacaktım bir. E, tabii bunlar çoğu kendi imkanlarımla şey yapıyor. Ertesi günün devlet e, özel hastaneye gittim ben. Vital Hospital diye bir hastane var Bahçelievler'de. İyi bir iyi bir kadro vardı. Allah hepsine razı olsun. Orada kendi paramla tedavi oldum. Harcadığım para aşağı yukarı bin beş yüz liraya yakın. Şimdi bu parayı asgari ücreti verebilir mi? Ben kendi imkanlarımla ben bu e, şeyi yaptım, testi yaptım. Acaba bunu herkes yapabilir mi böyle? Şimdi diyorlar ya e, para vermiyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Ben yaşadıklarımı söylüyorum. Ben buraya bir şey katmıyorum. Yaşadığım şeyleri söylüyorum ben. Ben buraya fazla bir şey katmıyorum ben. Yetkililer bunu duyarsa ben onları bunları tek tek ispat edebilirim ben. Ben bunlar yaşadığım sıkıntı. Vatandaş gidiyor bana orada doktor bey de mesela diyorlar. Her doktora benim saygım sonsuz ama korona olmayıp da sen koronasın diyen doktorlara, şimdi diyorlar ya doktorlara siz e, şey yapamazsınız, e, bağıramazsınız, kavga edemezsiniz. Şimdi ben soruyorum ben yetkililere. Bunu başka birisine yapsalar acaba durum ne olabilir? Korona değilsin. Sana korona diyor. Bir de seni kalkacak Koronalıların arasına koyacak. Sadece benim merakım yani kimse kusura bakmasın. Hakaret de kimseye etmem. Benim yaşım gereği, saygım gereği bana, bende o yok. Ama acaba bunu bir başka e, kişiye yapsalar, orada kavga çıksa, doktor mu haklı çıkar, vatandaş mı haklı çıkar? Bilmiyorum. Yorum sizin. Kendinize iyi bakın ama kendi doktorunuz kendiniz olun. Bize bir tek Allah yardımcı olur. Gerisi miyav da miyav. Hoşça kalın, dostça kalın, iyi kalın, koronasız kalın.